Eğer size kulakta bir orta kulak sıvısı, Paukenerguss olduğu söylenirse ve östaki borusuna bir tüp yerleştirilmek istenirse, önce mutlaka Dost karışım tozunu denemelisiniz. Bu kulağa Miraculix'in tarifleri gibi gelebilir ama aslında öyle değil. Dost karışım tozu Hildegard von Bingen'e göre hazırlanır ve onun tıbbı günümüze kadar kendini kanıtlamıştır. Bu karışımı ya kendiniz hazırlayabilirsiniz ya da Zehringer Eczanesi gibi bir eczaneden temin edebilirsiniz. Dünyanın her yerine gönderim yapıp yapmadıklarını sorun. Genellikle çok nazik ve yardımseverlerdir. Tozu tamamen bitirmeniz gerekiyor ve sonrasında orta kulak sıvısının aslında kaybolmuş olması gerekir. Yetişkinler yemeklerden önce günde 3 kez bir yemek kaşığı, çocuklar ise yemeklerden önce bir çay kaşığı alır. Çocuklara bunu rahatlıkla rezene çayı ile de verebilirsiniz. Yetişkinler sabahları ayrıca bir Schüssler tuzu, yani Schüssler Salz Kaliumstenura'dan bir adet alıp 100 ml ılık suda eritip içmelidir. Bu tozun ana bileşeni galganttır. Yani yetişkinler akşamları yatmadan önce de 5 damla galgant alabilirler. Ani kulak ağrısı olanlar bir soğanı soyup haşlayabilir veya mikrodalgada ısıtabilir, bir mutfak havlusunu ya da bir çorabın içine koyup doğrudan kulağa tutabilirler. Genellikle ağrı hemen kaybolur. Tabii ki eğer orta kulak iltihabı söz konusuysa mutlaka doktora gitmelisiniz. Hepinize bol şans diliyorum.